Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft H U D görünümünü yapacağız. Nasıl arkadaşlar, ben burada bir kıyafet giyiyorum. Evet, giydim. Aynen orada da aynısını gösteriyor. Ben arkadaşlar şey e, görünümlük iksirini kullanıyorum, böyle oluyor. Arkadaşlar, onun için hemen boşlamış aldığımda komple sesim gözükmüyor. En azından bunun çıkması için beş dakika var. Neyse arkadaşlar, bir de bunun kurulumunu da göstereceğim sizlere. Ee, arkadaşlar kurulumu için hemen başlayalım. Evet, arka evet arkadaşlar, Google Play Store'dan arkadaşlar ZArchiver'i indirin veya ZArchiver'e girin. Evet, şimdi ZArchiver'e girdiğinizde Download klasöründen o sizlere altta verdiğim linkten buraya çıkar. Ona girin, buraya çıkart, ona basın. Ee, ya da siz arşivi açarak bunu kopyalayıp da olabilir. Yani ben buraya çıkarttım. Evet arkadaşlar, bunun içinde hiçbir şeyi kopyalamamıza gerek yok. Biz sadece bunu komple alıp kopyalayacağız. Şuna basıp e, ona basıp yani e, en altta Game, e, Download'ın altında Games diyor. Ona bir kere basın. John Mojang'dan Resource Packs, işte ona yapıştırın. Arkadaşlar ben daha önceden yapıştırmıştım. Arkadaşlar sonra da Minecraft'a girin arkadaşlar. Ee, arkadaşlar Minecraft'a girdiğinizde e, arkadaşlar e, Minecraft'a girdiğinizde benim de esas arkadaşlar böyleydi. Ben geri çıkacağım. Ee, arkadaşlar Minecraft'a girdiğinizde şimdi Settings'e basıp Settings'a basıp e, Global Resource'dan bunu koyun. Ya da arkadaşlar bir gün bir dünyanın içine koyun. Arkadaşlar arkadaşlar ben böyle yapmayacağım. Ben dünyaların içine koyacağım. Zaten arkadaşlar altta da gözüküyor şeyi. Ee, arkadaşlar play deyip e, yeni dünya oluşturup da yapabilirsiniz arkadaşlar bunu. Genel Ee, arkadaşlar başka dünyalar oluşturup bu bunu yapabilirsiniz yani. Adını değiştireyim. Benim dünya falan karışık olmasın onun için. Fark etmez. Arkadaşlar onu da yaparsınız. Ben de bunu bir kere basıp arkadaşlar burada bir tane ekleme şeyi var. Ben oradan eklediğim için olmuyor. Evet arkadaşlar ben, ben buna şey yapmıştım. Arkadaşlar bundan bir bakacağım.
Bu arkadaşlar öyle yaptığınızda dünyanıza girip arkadaşlar yapabilirsiniz ya da arkadaşlar dünya ayarlarınızın dünyada arkadaşlar ayarları da düzenleyebilirsiniz. Arkadaşlar sonra da ona bir kere ona girip arkadaşlar aynen böyle şeylerde e, bu da olduğunda aynen şu H U D şeyi H U D görünümü de arkadaşlar buraya gelecektir. Arkadaşlar benden bu kadar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bay bay diyorum hepinize.